Yer kaplamış
Forza.
Arda Elitra'yı alamıyorum. Arda Elitra.
Aldım marka, bakmıyorum faturasına. Adı Katarina, verdim tam arasına. Dedi lütfen tekrar gel ara sıra. Güzel mi güzel, onun arabası var. Batu sıradan biri hani semtçi falan. Melis Nişantaşı University kasa. Müziği bir cinsiyetçi bulmuş, hoş bakmamış. Bana hoş bakarsın, söyle kaç paraya.
Tanıştım bebekte adın Natasha.
Metamfetamin geldi.
Dedim uzatma bebek yat aşağı. Batu Flex'le piyasayı baş aşağı.
Biraz bekleyin. Biraz da beni bekleyin.
İnan bana inanmam ben aşka promote.
Ayağımı yere Geliyorum.
Yaptım rap no cap, gezdim eşya Calvin Klein Bonnet.
Oo,
Manita Latin saçı platin, gel Vücut tatu sigarayı pafladım sağ botu.
Lan söylemesen bile bunu.
Sizde mi Türkçe rapinin tapu? Çıkardım avukatı.
O hepsi bitti.
Hazırlar savunmamızı.
Register.
Sevmem soru sorulmasını. Çok bekledin düşmemi ama kestim bol sıfır faturasını.
Büyük o
Tişörtte A yedi, yanımda R A yedi. Sorun yok, ayıracağız iki kelam edip. Adım Bella hadi, tek de fena beni. Eğer bakan olursa ona yedi. Vazgeçemiyorum bebek, anla beni. Pis senden bir de bu pislik hayattan.
Çocuğum
Geliyor kuşlar beni tüm gün ama çözeceğim eve geçip senle bir sigara
Abi bak neler var. Diğerlerini, diğerlerini göster.
Tamam.
beş, dört, üç, iki, bir. Aldım. Adam.
Aman oğlum. Ananı sikeyim, içeri girdi.
Gidiyorum tatile, baba yaptı soygun. Bagajımda kasa para. Bir gün mutlu eder beni, bir günümde bozgun. Miyamur kasa mama. Gidiyorum tatile, baba yaptı soygun. Bak bagajımda kasa para. Tişörtte A yedi, yanımda R A yedi.